Güvenlik görevlisi kızı durdurdu ve sevinçle ona mutlu yıllar diledi. Kız gülümsedi ve birazdan pastayı keseceğiz, sen de gel ve bizimle ye dedi. Güvenlik görevlisi utangaç bir şekilde hanımefendi size bir hediye getirdim. Lütfen bir dakika bekleyin dedi. Kabinine gitti, hediyeyi çıkardı ve heyecanla elimden geldiğince kalpten bir hediye getirdim. Sizi ablam gibi görüyorum dedi. Kız hediyeyi aldı ama uzaklaşırken içinden düşündü. Bu önemsiz güvenlikçi ne sanıyor kendini? Ucuz bir hediyeyle beni mutlu edeceğini mi zannediyor ve hediyeyi yere attı. Ardından uzaklaştı. Öğleden sonra güvenlik görevlisi mutlu bir şekilde hanımefendi hediyeyi kesin çok beğenmiştir. Aynısını kardeşime de alayım diye düşünüyordu. Ama biraz ilerleyince aynı hediyenin yerde atılmış olduğunu gördü ve kalbi kırıldı. Ne kadar aptalmışım, kalpten verdiğim hediyeyi böylece attı dedi kendi kendine. Bir süre sonra kızın eşi geldi ve güvenlik görevlisine bugün eşimin doğum günüydü. Neden pastaya gelmedin diye sordu. Güvenlik görevlisi yoğun olduğunu söyleyerek bir bahane uydurdu ama adam yüzündeki üzgün ifadeyi fark etti ve bir şey mi oldu diye sordu. Bunun üzerine güvenlik görevlisi içini döktü ve hanımefendiye bir hediye getirdim. Çünkü onu ablam gibi görüyorum ama hediyemi çöpe attı. Bu zamana kadar kimseye bu kadar pahalı bir hediye vermemiştim ama yine de reddetti. Beğenmediyse söyleyebilirdi ama yere atmamalıydı dedi. Adam üzüntüyle o hediyeyi bana ver ve şu saati sen tak dedi. Güvenlik görevlisi saati taktı. Ertesi gün kız güvenlik görevlisinin bileğinde o pahalı saati görünce şaşırdı ve eve gelince kocasına sana hediye ettiğim saat nerede diye sordu. Kocası o saati güvenlik görevlisine verdim. Çünkü onun duygularını nasıl incittiğini görünce senin bir ders alman gerektiğini düşündüm dedi. Sonra hediyeyi masaya koyarak o senden hiçbir karşılık beklemeden sadece samimiyetle bu hediyeyi verdi. Ama sen onu yere at. Öğleden sonra o kadar üzülmüştü ki pasta yemeye bile gelmedi. Düşünsene, seni ablası gibi görüyordu. Sence şimdi sana saygı duyar mı? Parayla duyulan gurur insani bağlardan üstün olmamalı ve duygular asla fiyatla ölçülmemeli dedi. Kadın utançla gözyaşlarına boğuldu ve eşinden özür diledi. Gerçekten duygularını incittim. Gidip ondan özür dileyeceğim ve bir daha asla kimsenin duygularını küçümsemeyeceğim dedi. Eşi gülümseyerek hadi bugün senin doğum günün, otele gidelim ve güvenlik görevlisini de götürelim dedi. Ahlaki ders, başkalarının duygularını önemseyin çünkü samimiyet parayla değil kalple ölçülür. Eğer bu hikayeyi beğendiysen beğen butonuna tıkla ve paylaş. Yorumlarda düşüncelerini yaz ve yönetmeni desteklemek için kanala abone ol.